STM tarafından geliştirilen Kamikaze İHA Alpagu, mühimmatlı test atışını başarıyla gerçekleştirdi. TUSAŞ, Aksungur SİHA'sının çeşitli mühimmatlarla atış testlerinin devam ettiğini duyurdu. Roketsan tarafından geliştirilen satıhtan satha gemisavar füzesi Atmaca, TCG Kınalıada korvetinden yapılan atışla ilk kez bir gemiyi başarıyla vurdu. Milli Eğitim Bakanlığı ile Aselsan Konya arasında imzalanan protokolle Aselsan Konya Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi kurulmasına karar verildi. TUSAŞ tarafından üretilen yeni nesil Aksungur İHA'sı Orman Genel Müdürlüğü bünyesinde göreve başladı. Makina ve Kimya Endüstrisi Kurumu'nun şirket olmasını düzenleyen kanun teklifi Meclis Başkanlığı'na sunuldu. TUSAŞ tarafından üretilen Gökbey helikopterine Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından tasarım organizasyonu onayı verildi. 14 Haziran 1988 tarihinde kurulan ve dünyanın en prestijli 100 savunma sanayi şirketi arasında Türkiye'den giren 7 firmadan biri olan Roketsan, savunma sanayi sektöründe 33 yılı geride bıraktı. TEİ 2,5 milyon TL'lik bir bütçeyle atık su arıtma tesisini yeniledi. TUSAŞ, Türkiye'nin en büyük, Avrupa'nın ise ikinci büyük rüzgar tüneli tesisinin inşasına başladı.